Herkese merhabalar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yepyeni bir videoyuz videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz Kanalıma abone olmayı, bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel sevdalılarısınız diye tabi ben arka yeni fotoğraflarımız sizler için videomu da düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.